Aliya İzzetbegoviç'i Tanıma ve Tanıtma Etkinlikleri kapsamında Selçuk Üniversitesi ile Anadolu Eğitim, Kültür ve Bilim Vakfı tarafından düzenlenen Aliya İzzetbegoviç Paneli müze binasında gerçekleştirildi.
Programlarda anılması, gençlerle buluşturulması büyük önem arz ediyor.
Panel öncesi konuşan Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, bilim ve düşünce dünyasından isimleri gelecek nesillere tanıtmaya amaçladıklarını dile getirdi.
Aliya tabii ki diyor ki düşmanınıza benzediğiniz zaman savaşmanın anlamı kalmaz. Yine olduğunuz gibi kalın, dininizi, milliyetinizi koruyun. Kimliğinizi kaybetmenin bedeli köleliktir. Biz gençlere bugün sosyal medya üzerinden birçok hikayeler anlatılırken biz kendi benliğini ve kimliğini korumayı ve Selçuk Üniversitesi kimliğini ve kültürünü bu eğitim kurumları arası üzerinden ne kadar kıymetli olduğunu kendilerine aktarmayı hedefliyoruz. Ve bu çerçevede de gençlerimizin sadece eğitim alarak, sadece matematiksel veriler üzerinden değil, gerçekten kendilerini de bu topluma önder ve bu toplumun medeniyetine katkı verecek bireyler olarak yetiştirmesini hedefliyoruz. Bu kapsamda Selçuk Üniversitesi'nin hedefi elbette ki Aliya panelleri, Aliya ile'nin daha iyi anlaşılması için gönül dünyamızda yer edinmiş önderlerimizi gençlerimize aktarmaktan geçiyor.
Anadolu Eğitim Kültür ve Bilim Vakfı Başkanı Hayrullah Başer ise, Aliya İzzetbegoviç'i doğru tanıyabilmek ve tanıtabilmek için etkinlikleri yaygınlaştırmayı hedeflediklerini söyledi.
Aliya'yı doğru okuyup doğru anlamamız gerektiğine inandık. Onun için de üç yıla ve üç yılın sonuna yaydık. İnşallah gençlerimizin, insanımızın iyi anlayabileceği bir bu etkinliği Anadolu'ya yaygınlaştırmak istiyoruz. Bizim coğrafyamızda en azından Balkanlarda, Anadolu'da, Kafkaslar'da, Orta Asya'da, Orta Doğu'da Aliya doğru anlaşılmalı. Hatta ileri giderek Edirne'de de ifade ettim. Aliya sadece Boşnakların rehberi değil, bilgesi değil. Aliya bu coğrafyanın da bilgesi. Aliya bütün insanlığın bilgesi.
Açılış konuşmalarının ardından Selçuk Üniversitesi Emekli Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa Aydın'ın moderatörlüğünde gerçekleştirilen panele geçildi. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı Orta Doğu ve Orta Asya Araştırmaları Enstitüsü Direktörü Profesör Doktor Hilmi Demir, büyük insanların büyük coğrafyalardan çıktığını belirterek Balkanları tanımadan Aliya İzzetbegoviç'in anlaşılmayacağını aktardı.
Anayasa Mahkemesi Basın Müşaviri Doktor Osman Arslan, Bosna Hersek'teki toplu mezarların bulunmasında Sırp mezaliminin sembolü olan Artemis çiçeği ve mavi kelebek anekdotunu paylaşarak Aliya'nın bilgeliği hakkında açıklamada bulundu. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Faruk Karaaslan, güncel sorunların kadim cevabı olarak nitelendirdiği Aliya'nın eserlerini günümüz perspektifinde değerlendirmenin önemini anlattı. İstanbul Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mahmut Hakkı Akın, Aliya İzzetbegoviç'in okuma ile özgürlük arasında bir bağ kurduğunu dile getirdi. Etkinlikte Dilek Sabancı Devlet Konservatuarı öğrencileri müzik dinletisi gerçekleştirdi. Selçuklu Araştırmaları Enstitüsü'nce hazırlanan Aliya İzzetbegoviç'in farklı dönemlerine ait seksen sekiz fotoğrafından oluşan serginin açılışı da müze binasında yapıldı.